Aşkım.
Benim güzel sevgilim.
Benim yakışıklı sevgilim.
Güne seni görmeden başlayamıyorum.
Bir de sade kahve olmadan. Çekirdekleri elle çekilmiş. Keşke yanımda olsan da hazırlasam sana.
Ya keşke yanında olsam da böyle kokunu bir güzel içime çeksem.
Yakında o da olacak. İnanıyorum.
Bizden vazgeçmemene bayılıyorum.
Ne? Ne oldu?
Biliyorsun.
Özledim.
Ben de özledim. Aslında tüm gece aklımdaydın. Ama uyumuşsundur diye aramak istemedim ay ışığı.
Senin için uyanırdım.